Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan Clash Royale'e başlayacağız. Yani çok da sıfır değil aslında. Donmuş zirveden başlayacağız. 2300'lü ve üstünden başlayacağız. Şu anki destem bu. 2.6 klasik 2.6 aslında. Sadece tomruk olmadığı için çarpma var onun yerine. Onun dışında önerdiğiniz desteler varsa lütfen söyleyin. Onları da yapalım. Oyuna da yeni bir güncelleme geldi şu anda. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Evet. Gugi diye bir adam geldi. Şöyle koyuyorum topu. Evet, harika. İnşallah alev topu yoktur. Güzel. Bize de alalım. Evet. Bu şey olmadı. Onu çekebilecek miyiz? Güzel. Şuraya mecbur alev atacağım. Evet, çok kötü oldu ya. Mini Pekka'yı tutamadık da. Neyse, gene biz öndeyiz. Şöyle silahşörü koruyalım. Yani 2.6'da en önemli şey tabii ki silahşördür. Onu iyi korumamız lazım da. Evet, gene bir alev atacağız. Güzel bir alev oldu. Şimdi dalalım. Bir de buz ruhu. Ah. Neyse, yapacak bir şey yok. Karşılıklı hasar yiyeceğiz. Biz daha iyi vurduk. Ne yapsak? Top atalım. Bir şunu şöyle çekelim mecbur. Adam da iyi oynadı ya. Fıçıyı kullandı. Evet, alev attı. Şimdi barbarlar bekliyorum. Bam, çok iyiydi. Yani evet, güzel geldi adam. Eleman güzel geldi. Şöyle biz de biraz tutacağız onu.
Evet, tersten domuz binicisine basalım. Adamda Valkyrie de varmış. Evet, geldi bu. Evet, sağlam bir defanstı. Barbar atar ona şimdi o. Evet, klasik. Biraz ses açalım aslında. Tekrar oyuna mı var? Tekrar oyuna nasıl oluyor? Ha, direkt maça geçiyormuşuz. Burada yeni bir güncelleme dostlar. Evet, dev geldi. Arkadaşlar bu kanalda amacımız eğlenmek, birlikte vakit geçirmek. Umarım sizi eğlendirebilirim. Umarım güzel vakit geçiririz. İstediğiniz başka oyunlar olursa onları da mutlaka yazın. Onun dışında Pass Royale almamızı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz yani. Eğer gerek varsa onu da alırız. Evet, çok kötü bir çarpma attık. Hedefimiz tabii ki ilk başta 1000 aboneye ulaşmak. Bu ilk videomuz çünkü 1000 aboneye ulaşmak bizim için önemli. Evet, adam da yani yok yok. Bizi zorluyor ya. Oo. Bir şey olmadı mı? Şöyle bir bunu da bırakalım. Çok baskı yiyoruz ya. Şöyle yapalım. Biz de baskı yapalım diyeceğim de ah keşke çarpma atsaydım. Adamdaki kartları unuttum ya. Kötü oldu. Adam da bir Hog Rider atacaktır şimdi. Evet, kart seviyelerimiz bir tık düşük. Topumuz mesela düşük.
Mecbur alev atacağım. Çok hasar yiyoruz çünkü. Şimdi biz de alacağız. Evet. İskelet ordusuna çarpmayı attım. Topu bastım buraya. Fena vurmadık. Bir tane de dev geldi. İnanılmaz. Yani bunu atmak dışında hiçbir şey yok. Yani ne yapayım yani. Şimdi atalım. İskelet ordusu gelecektir. Çarptım, çok iyi. Topu da atalım şöyle. Yani fena değil. Hala gerideyiz tabii. Gene de alacağız. Ah, çok kötü oldu bu ya. Şu iskelet vurdu. Tüh. Tüh ki ne tüh. Belki son bir şans dedim ama olmadı. Evet, maalesef kaybettik. Yani orada alevi kötü attık. Maalesef alevi çok kötü attık. Sonraki maçımıza geçelim. Cap Dead Cap diye bir tuhaf bir arkadaşımız var. Bizim de ismimiz tuhaf. Bizim de ismimiz Gagaragogo yani. Çok da elle tutulur bir isim değil. Evet, kartlarımız düşük olduğu için maalesef böyle şeyler oluyor. Evet, ok attı. Bize de bininci atmak düşer. Evet, güzel. Bu elemanı aldık. Yani bunu atacak bir şeyim yok. Şöyle bir alev topu. Ah, tutturamadık adamı ya. Bayağı bir iksir harcadık yani. Şöyle silahşör atalım. Buz ruhu atalım. Evet, o vuracak mecbur. Yapacak bir şey yok. Buz golemi atalım. Bize bir domuz binicisi atalım şöyle. Evet, adamın topu da varmış.
Buna bir çarpma yeter olacaktır. Şöyle. Evet. Şimdi biz de alalım. İskelet ordusu gelir. Biz de çarparız. Mis gibi. Şöyle bir tane buz golemi. Ve bir tane slasher. Evet. Adam güzel geldi. Ama tabii ki yeterli olmaz yani. O kadar da değil. Ama durumumuz o kadar da iyi değil. Yani adam basıyor sürekli. Bizim de kartlar çok yüksek seviye olduğu için adamı savunmakta zorlanıyoruz. Evet. Şuraya bir alev topu güzel aldı. Tamam diyelim şimdilik. Evet, bunları da açalım bakalım ne geliyor. 1200 altın, 46 iskelet ejderler. Şuradan da açalım. 1200 altın daha verdi. 10.000 altın. Bunlar değişti mi? Yok. Sezonun bitmesine 6 gün kalmış zaten. Şunların ustalıklarını da yapalım. Güzel. Yani 100 slasher gayet iyi. Buz ruhu yine 1000 altın verdi. Buz golemi de 1000 altın aldık. Evet. Bakalım başka bir şeyimiz var mı? Şimdilik destemiz bu dostlar. Evet, bunlar da yeni güncellemeyle biraz değişmiş. Şimdilik dediğim gibi destemiz bu. İlk kanalımızın ilk videosu. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Tavsiyelerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.